Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Aralık ayı Koç burcu kahve falı videosu çekiyoruz. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle diyorum. Mutlu, huzurlu, sağlıklı bir Aralık ayı geçirmeniz dileğiyle. Aynı şekilde mutlu, huzurlu, sağlıklı yeni yıla merhaba deriz hep beraber arkadaşlar. Güzel, rahat bir kış atlatıp rahat ve güzel yaşayacağımız bir bahara hep beraber merhaba deriz. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız hazırlanan videolar yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda bana ulaşmak isteyen arkadaşlar olursa Telveden Fısıltılar Instagram hesabım bu videonun alt kısmına, açıklamalar kısmına linkini vereceğim. Telveden Fısıltılar Instagram hesabımın. O linki tıklayarak bana mesaj atabilirsiniz. Instagram'dan takip ederseniz de çok memnun olurum. Yurt dışından da linki tıklayarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi fincanımızın etrafına bakalım. Tertemiz bir fincan kapatmışız. Hemen çevirelim ve yorumumuza başlayalım. Evet. Şimdi burada gördüğüm bir kuş var. Göğsü dolu, böyle yemek yer ve e, ne denirdi onların? Kursak, ha, kursağı dolu. E, bir haber gelecek size ama bayağı dolu dolu yani. Bayağı bir haber gelecek. Bir tane haber değil. Bayağı kursağı kocaman çıkmış, dolmuş yani haber, e, birçok haber aynı anda gelebilir. Hemen Aralık başı itibariyle olabilir bu arkadaşlar. Bir yaprak çıkmış ve yaprağın altında fil var. Bu da demek ki e, <coughs> pardon, bir fırsat geçecek elinize ve bu fırsat büyük bir şans olarak elinize geçecek. Hani hayatta bir kere olur derler ya, iyi değerlendirmeye gayret edin arkadaşlar. Aralık ayı başında çok büyük bir fırsat geçebilir elinize. Değerlendirirseniz hayatınızı değiştirecek ya da istediğiniz yönde daha adım, emin adımlarla ilerleyebileceğiniz fırsat olabilir. Hani bir kere geçer derler ya, bu şekiller öyle kolay kolay yan yana gelmez arkadaşlar. Güzel bir fırsat demek. Yılın son ayı size şans getirecek diyebilirim. Ee, kuş var. Yine ayrı bir kuş var. Ee, bu sefer de küs olduğunuz birinden mi haber geliyor? Çünkü arkası dönük bir insandan haber var. Küstüğünüz bir insan, darıldığınız, e, görüşmediğiniz, gücendiğiniz biri mi var? E, ya o kişiden, o kişiyle alakalı bir haber gelecek ya da o kişiden direkt haber gelecek diyebilirim. Çünkü arkası dönük böyle küs gibi oturuyor ve ondan gelen bir kuş var size. Küçük bir fare çıkmış. Ee, Ama farenin ayakları ahtapot gibi resmen. Bu da demek oluyor ki e, bir düşmanınız var. Yani pis nefisli bir insan var ama böyle sizi ahtapot gibi sarmış. Her tarafınızı sarmış. Bir türlü kurtulamıyorsunuz bu pis nefisten diyeyim. Ne yaparsanız yapın sizi etkiliyor. Yani aileden biri olabilir, yakın çevreden hani e, araya mesafe koyamayacağınız biri olabilir bu. Buna dikkat edin. Tedbirli davranın diyebilirim. Ahtapot gibi ayakları var. Çok fena. İki kişi karşılıklı bir konuşma yapacaksınız. Ee, bu konuşma yalnız bir tanışma konuşması olabilir. Bir ilişki başlangıcı olabilir. Bir yerde karşılaşma ya karşılaşmada bir sohbet meydana gelebilir arkadaşlar. Yalnız koçlara şunu söyleyebilirim. Bir ilişki başlangıcı içerisinde olabilirsiniz. Aralık ayı ikinci haftasına denk gelebilir bu arkadaşlar, zaman olarak verirsek. Ee, burada iki kişi geliyor. Ee, bu iki kişiden birinin isminde E harfi var. Biri erkek, biri kadın ve bu ikisi de size ayrı ayrı haberler getirecek. Erkek olan ismin içinde E harfi var. Bu çok yakın tanıdığınız biri olabilir. Aileden birileri olabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, bir kalp çıkmış. Ee, evli koçlar için söylüyorum. Böyle bir aile ortamı var. Ve aile ortamının yanında kalp çıkmış. Bu da demek oluyor ki e, hani illa çocuğunuzun olması ya da evli olmanız şartı değil bu. Hani bir e, beraberliğiniz, partneriniz varsa, sevdiğiniz, görüştüğünüz bir birlikteliğiniz varsa daha doğrusu bu e, sevgi yoğunluğunun artacağı anlamına gelir. Yalnızsanız karşınıza biri çıkıyor ama hani yalnız değilseniz, bir partneriniz varsa e, burada sevgi yoğunluğunun, birbirinize olan duygularınızın daha da artacağı anlamına geliyor. Olumlu şekilde arkadaşlar. Bir haber gelecek. Yine <laughs> pardon, çok özür dilerim. Ben fal bakarken bu öksürük nedense bir çıkıyor ortaya. Ee, normalde yok yani. Yalnızca bu videoyu çekerken çıkıyor ne yazık ki. Şimdi ismin içinde E harfi olan birinden haber gelecek. Ee, ama siz duruyorsunuz, hani haber geliyor size, ayaklarınızın altında da bir çatı gibi ev var. Yani ev gibi bir şey çıkmış. Çatılı matılı kapısı, hatta apaydınlık bir kapısı var. Ve üç sayısı çıkmış yanında. üç vakte kadar bu evle alakalı bir haber gelecek. Ama hani bir ev satışı, ev alımı gibi mi diyeyim, e, olabilir, bu da olabilir yani al, alışı satışı. Ama bir evlilik durumu mu olacak? Evlenme teklifi mi edeceksiniz? Teklifiniz kabul mü olacak ya da teklif mi alacaksınız? Teklifi kabul mü edeceksiniz? Onu bilemiyorum arkadaşlar. Kalp çıkmış çünkü üçün yanında. Ee, bir teklif evlilik yolunda ciddi bir adım atabilir ya da size adım atılabilir. Bunu söyleyeyim. üç sayısı çıkmış. Ee, aralığın üçüncü haftası olabilir Aralık ayına yorarsak bu zamanı.
Ama çok temiz çıkmış hanenin içi. İyi bir evlilik olabilir size. Yavru bir kuş çıkmış arkadaşlar. Yavru kuşun ağzında da e, kelebek gibi diğer bir tane şey vardı. Öyle bir hayvan vardı ama adını hatırlamıyorum. Yani uçan. E, şu anda kelebek diyeyim, yani adı aklıma gelmiyor. Öyle bir şey var. Yani hani e, beslenir ya hayvan. Onun gibi. Ama yenen bir şey değil gibime geldi. Yani bunun yorumunu yaparsam <coughs> pardon, çok özür dilerim tekrardan. Şimdi e, olgunlaşması gereken bir gelişme var. Bunun haberi size gelecek ama daha olgunlaşmamış. Yani e, biri size bir haber yollayacak ama kesin emin değil, net değil ve tam gerçekleşmemiş ya da olmamış bir şey, olmamış bir şey. Olduğu anda haberi yollayacağım diyor. Öyle söyleyeyim size. Olduğu halde direkt göndereceğim haberi diyor ve bekliyor ve o haberin önünde de kelebek gibi, kelebek diyeyim, sizi sevindirecek bir şey olabilir. Kelebek sevinçtir çünkü. Sevineceğiniz, e, hoşunuza gidecek bir gelişme ama daha olgunlaşmamış ya da gerçekleşmemiş diyebilirim. Bir sürü kuş var arkadaşlar. Aralık ayında bayağı haber alacaksınız siz. Aralığın başından itibaren sonuna kadar haberler arka arkaya geliyor. Temiz haberler, kötü haberler çıkmamış. Öyle söyleyeyim, kötü değil. İç sıkıntınız bile o kadar çok değil. Yani bir karamsarlık, bir iç sıkıntısı, bir hani e, endişe, kaygı olur ya, her insanda olması gerektiği kadar olacak sizde de Aralık ayında. İkili görüşmeleriniz var Aralık sonunda. Bunlara dikkat edin. İkili görüşmeler yapacaksınız. Ee, yine bir küslük durumu var. Biriyle ya küsmüşsünüz ya küseceksiniz. Bu diğer küs olan kişiden ayrı kişi, farklı biri bu. Bu Aralık sonunda bir uyuşmazlık içine gireceğiniz bir de olabilir. Küslük olmayabilir. İş konusunda ya da özel hayatınızda bir konuyla alakalı uyuşmazlık içinde olacağınız biri olabilir. Buna dikkat edin arkadaşlar. İkili görüşmelerde. Ee, panda gibi bir şey çıkmış. Panda küçük tatlı bir şeydir ya, böyle küçük değildir de hani yavrusu küçük ve tatlıdır. Panda tatlıdır ya sonuçta. E, tatlı bir gelişme yaşayacaksınız diyeyim. Olumlu bir şey olacak diyeyim size. Aralık sonunda bunu bekleyin arkadaşlar. Çok şey çıkmış. Temiz de çıkmış. Ve T harfli birinden e, gelecek ya da bu kişiyle beraber yaşayacaksınız bu gelişmeyi. Yalnız Aralık sonunda bayağı bir ikili görüşmeleriniz var arkadaşlar. İş görüşmesi de olabilir. İş gibi görüküyor. Yani duygusal e, görüküyor dedim ya. Pardon, çok özür dilerim, gözüküyor. E, sanki iş görüşmeleri gibi. Hani oturup masa başında bir konuşma yapıyormuşsunuz gibi. Şimdi şöyle uzaklaştırayım. Şimdi e, Şimdi tabağı iyice aksın. Olmazsa olmazımız dedikodumuz her zamanki gibi var. Hane dışında dedikodu çıkmış arkadaşlar. Konuşuluyorsunuz, onu söyleyeyim size. E, hane hani iki kişi geliyor dedim ya fincanda. Burada da iki kişi çıkmış. Gelen iki kişi var. Ve kafalarında bir şey var bunların. İkisinde ya aynı konu ya da farklı konular diyebilirim. İki mesele, iki ayrı mesele olabilir ama bunlar yan yana geliyorlar. <clears throat> Sıkıntınız dışarı akmış. Burada bir hayvan var ama bunu çözemedim ben. Hatta iki tane. Bir tanesi balık. Aa, burada şey çıkmış. Biri net bir balık, biri de fok gibi çıkmış. Fok balığı var ya, ikisi de kısmettir arkadaşlar ve göz aydınlığı var. Ee, olumlu yakın zamanda çıkmış. Aralık ayı başında maddi anlamda olumlu bir gelişme yaşayacaksınız. Bir işe girebilirsiniz. Geliriniz artabilir ya da e, balığın bir tanesinin üstünde çatı çıkmış. Hani ev almak için bir girişimde falan bulunacaksanız e, öyle bir e, olumlu bir gelişme yaşanacak. Ama hani bir para gelişi, o paranın ev çatısında balık var. Balığın tepesinde çatı var arkadaşlar. Yani düzgün konuşmak gerekirse <laughs> daha doğrusu toparlayamadım. Balığın üstünde çatı var. Size bir kısmet, ev getiriyor. Miras diyebilirim. Hani bir işe girerseniz iyi bir gelir olur. Ev alırım dersiniz ya da kredi başvurusunda bulunmuşsunuzdur. Olumlu sonuç alacaksınız olabilir. Çünkü gelen para ev getiriyor size. Bir ev alışı ya da ev mi satacaksınız? Ee, para gelecek. Satılamayan bir eviniz mi var? Ya ev satmayı düşünüyorsunuz, o satılacak ve para gelecek de olabilir arkadaşlar. Böyle de olabilir. Şimdi burada yine küs olduğunuz biri var ve önünde telefon çıkmış. Kırıldığınız, darıldığınız ya da size küsen bir insan varsa bu kişiden haber var arkadaşlar. Fincanda bu kadar net değildi ama tabakta net. Size şunu söyleyebilirim ki aramayı düşünüyor ve ismin içinde yine E harfi ve Y harfi çıkmış. E ve Y yan yana. Fincanda ne çıktığını şu anda hatırlamıyorum. Videoda izlerseniz isim çıkmış mıydı hatırlamıyorum bile. E, Y ve E çok net ve telefon çıkmış. Yalnız küstüğünüz ya da size küsen bir insan bu diyebilirim. Arkası dönük. Küs gibi duruyor zaten. E harfi çok çıktı sizde. Burada yine e, haberleriniz var. Bolca haber var ve gördüğüm kadarıyla e, bir adım atmak istiyorsunuz. E, bu adım ters dönen bir işiniz oldu mu? Başlangıcından böyle biraz beklemeniz gereken bir işiniz olduysa e, tam düşmek üzereyken o adım bir şeye takılıyor ve düşmüyor. Yani ters dönen bir işiniz gündeme gelip e, yarım kalan bir işiniz daha doğrusu tamamlayabilirsiniz Aralık ayı içerisinde. Hatta bunun telefon görüşmelerini de yapabilirsiniz. Araba var arkadaşlar. Gelen biri olabilir.
Kaplumbağa gibi de çıkmış, araba gibi de. Araba alım satımı da olabilir. Yani bunlar illa araba alacaksınız anlamına gelmez. Hani satmak, almak o da olabilir. O temiz çıkıyor. Şimdi bir adağınız, bir niyetiniz var. Bu adağınız kucağınıza geliyor. Yani hiç beklemediğiniz bir anda birdenbire kendiliğinden olacak. İstediğiniz bir şey var. Ama hani bunun için ya zamanında mücadele etmişsiniz, olmamış ya da hiç uğraşmamışsınız, öyle aklınızdan geçirmiş olsa ne güzel olur diye hani murat edersiniz ya. Öyle bir şey olacak. Öyle bir güzellik olacak hayatınızda Aralık ayı içerisinde arkadaşlar. Her daim tüm güzellikleri yaşamanız dileğiyle diyorum. Bugünlük falımızın, yani Koç burcu falının sonuna geldik. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.